Merhabalar, 3. dersimizde beraberiz ve okumaya sadece 23 ders kaldı. Göreceksiniz çok kolay bir şekilde okuyacağız. Her zamanki gibi hikaye kartlarımızı kullanıyoruz. Hikaye kartımız ta. Anatile göre gidiyoruz ve ta'dayız. Niye ta? Çünkü T harfi tavaya benziyor da ondan. Hikaye örgümüzde de Ali arabasıyla oynarken na na diyordu. O sırada camdan birisi bakıyordu ve içeri girdi o camdan bakan birisi. Meğer Ali'nin babasıymış. Elinde bir şey vardı. O da tavaydı. Bu kadar basit. Çünkü annesi Ali'nin babasından o gün tava almasını istemişti. Hikaye örgüsüne devam ediyoruz. Hem çocukları meraklandırmak için hem de akılda kalıcılığını sağlamak için. Bakalım biz bu dersi nasıl işlemişiz?
Tuğra, nasılsın anneciğim?
İyiyim.
Üçüncü ders hazır mıyız?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım bir tekrar edelim önce. Ali araba oynarken nasıl ses çıkarmıştı?
Na.
Na diye değil mi? Na, na diye arabasını oynamıştı. Arabasını oynarken pencereden içeriye birisi bakmıştı. Ve bu gelen içeriye kim gelmişti biliyor musun?
Kim?
Elinde tavayla meğer camdan içeri bakan Ali'nin babasıymış. Elinde de tava varmış. Tava, tava, tava. Tavanın ta'sı ta. Bakın tavanın burada sapı var. Tavanın içine ne pişirmiş annesi?
Yumurta.
Yumurta. Bak burada da ta'nın aynısını görüyoruz. Neymiş bu oğlum?
Ta.
Ta. Bugün neyi öğrenecekmişiz o zaman?
Ta.
Bu arada bu hikaye kartını açıklamadan ya da çalışkançocuklar.com adresinden indirebilirsiniz. İşte bu kadar basit. Anında bakın göreceksiniz. Hemen okumaya geçecek. Bakalım.
Evet. Bu neymiş oğlum?
Ta.
Ta. Harikasın. Buradan başlayalım mı okumaya o zaman?
Başlayalım.
Hadi oğlum.
Ota.
Süper.
Ata.
Harikasın.
Ta. Bak.
Ne oldu oğlum?
Tabak.
Hadi anneciğim.
A. Ta. Ata. Ana. Ata. Bak.
Nereye bakacakmışım oğlum?
Ata.
Ata. Evet.
Bak. Ana. Ata. Bak.
Çok güzel.
Bu mu?
Hı hı, üçüncü şuraya geçtik.
Ata. Ata. Ota.
Evet.
Bak. O. Ta. Bak.
Ne oldu Mustafa Tura?
Bak.
Bak. Ata nereye bakacak?
Ne?
Ata nereye bakacak? Ata.
Ot.
Ota.
Bak.
Evet. O. Neymiş?
Ta.
Ta.
Bak.
Tabak.
Ona.
Evet.
Ta.
Evet.
Ona. Ona.
Hı, ona.
Ta.
Ha, neymiş?
On. Ona ta.
Ona ta. Çok güzel.
Bak.
Nereye bakacakmışsınız oğlum?
Ona.
Ona.
Ta.
Ha, ona ta. Evet bak. Devam edelim.
Ata. Bak.
Nereye bakacak?
Ata.
Ata bakacak. Evet. Sen atları seviyor musun Mustafa Tura?
Seviyorum bilmeyi.
Evet. Bilmeyi hiç bildin mi ata? Evet. Devam edelim o zaman.
Bu mu?
Ha, bu.
Ana.
Evet.
Ona. Ta. Bak. Ana.
Ana. Evet.
Ta. Ba. Dur. Bak.
Ne oldu?
Tabak.
Tabak. Evet.
Ta. Bak.
Ha, bu ne oldu?
Tabak.
Ha, ana tabak tabak.
Dur. Ota.
Ha, ne oldu neymiş?
Ota.
Ota.
Bak.
Bak değil mi? Otu kimler yer?
İnekler.
İnekler yer.
Tabak tabak neye bak bir de?
Neye bak oğlum?
Ota.
Aferin.
Ta. Na.
Hı, neymiş?
Ta. Tana.
Tana. Evet.
Bak.
Kime bakıyoruz?
Tana.
Tana baktık. Evet.
Bu mu?
Ha, bu.
Ana.
Ana.
Ta.
Na.
Heh, tana.
Tana.
Aferin oğlum.
Tana bak ana, tana, tana bak ana, tana söylesene.
Tana bak.
Ana.
Ana. Tana. Ata.
Ata.
Bak.
Harikasın. Ata bak. Sonra kime bakıyoruz?
Tana.
Tana. Tana.
Tana bak.
Heh.
Bak.
Bu neydi?
Ana.
Ana. Anası nereye bakacak?
Tana.
Tana bir de kime bakacak?
Ata.
Heh, hem ata bak diyor hem de tana bak diyor. Harikasın.
Çok basit oldu değil mi? Hemen kelimeleri okudu, cümleleri okudu ve dersimiz en fazla en fazla 10-12 dakika, hadi bilemediniz 15 dakika sürdü. Zaten sizlerden de bunu istiyoruz. Günlük 15 dakika çalışma bizim için yeterli. Üstüne koymayın. Zaten amacımız eğlenceli bir şekilde öğretmek değil mi? Çocuklarımızı sıkmadan, boğmadan, usandırmadan, onlara özgüven aşılayarak. Şimdi dördüncü dersimize geçebiliriz. Kolaylıklar dileriz. Çalışkan çocuklar.